Hey Ömer!
Ne?
Burada bir oyuncak var.
Ne?
Sürpriz! Sana bir oyuncak aldık, beğendin mi? Sen içerideyken biz bu oyuncağı gizli gizli kurduk ve sana sürpriz yaptık anneciğim.
Aa, anlamış.
Evet, onları oraya taktık. Önce bir arkadaşlarına merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, Ömerli Hayat'a hoş geldiniz. Ömer bugün otopark oyunuyla oynayacak. Hadi bakalım Ömer. Şimdi
Ama ne yaşıyorum?
nasıl yapacağız biliyor musun Ömer? Bak şuradan bir tane arabayı alacağız. Buraya koyacağız. Şimdi itekle arabayı. Huu! Birazcık daha itekle, evet. Hızlı. Huu! Ne kadar hızlı indi onlar. Tam bir hotwheels yolu gibi değil mi Ömer?
Hı?
Arabalarına bakabilir miyim?
Bakabilirsin ha.
Bakayım. Aa, Hot Wheels arabası.
Ama, ama çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı gidiyor.
Ve de o açığa çıkabiliyor.
Burada bir tane kaydırak gibi bir yol da var Ömer. Bu kaydırak gibi yoldan da kaydırır mısın? Wow!
Yani
Uçtu neredeyse ya Ömer.
abisi kızıyor.
Evet, trafik işaretleri de var burada, bakar mısın?
Çıkabilir.
Bu yaya geçidi. Ne kadar güzel.
Anne ondan aşağıya düştü herhalde.
Hadi bakalım. Ay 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 kaza.
Acaba.
Otopark. Evet.
Onun için.
O yoldan gidiyorsun. Sonra yukarı çıkıyorsun. Aa, yokuştan çıkmak çok zormuş değil mi Ömer?
Hı hı.
Sonra bu yoldan öyle geliyorsun. Yardım edebilir miyim? Evet, çıktı.
Oradan
Oradan inerse kaza olur orası. Aa! <laughs> Aşağıya düştü anneciğim.
aşağıya.
Evet.
Sağ mı?
Asansörü yokmuş bu oyuncağın. Şimdi kaydır, arka arkaya kaydırır mısın Ömer oyuncaklarını?
Ay kay.
Evet, arka arkaya çok hızlı bir şekilde kaysınlar. Wow! O biraz ağır bir araba sanırım. Çok <laughs> yavaş kaydı anneciğim.
Arabalar da.
Evet, o da yeni bir araba. Beğendin mi mavi arabanı?
Hı hı.
Hadi şimdi onu kaydır. O çok hızlı kayıyor sanırım. Bir dene bakalım. Aman Allah. Levha düştü.
Evet, aferin sana. Ve kaydı, kaydı. Hızlı kaydı değil mi Ömer?
Hı? Ben de çok beğendim.
Çok beğendin anneciğim.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan anneciğim.
Güle güle kola.
<laughs> Evet, oradan çıktı. Arabaların benzini mi bitti? Benzini mi bitti arabaların?
Hayır. Kalk. Kalk oğlum. Kalk.
Gaz doldurmalıyız, evet.
Kalk beni vurursun.
Hadi bakalım, gaz dolsun. Benzin istasyonuna girdik. Artık bir arabayı yıkatalım istersen.
Hı?
Neresi araba yıkatma yeri olsun?
Olsun.
Evet, araba yıkansın orada.
Sabun sıkmıyor.
Arabamız yıkandı. Tertemiz oldu.
Şimdi oraya çıkalım.
Şimdi yokuşa çıkması lazım arabanın. En tepeye çıksın. Hepsi en tepeye çıksın, orada park etsinler. Yardım edebilir miyim? Evet, orada park etsin.
Çıktı.
Şimdi diğer arabaları çıkart. Anneciğim bunu istersen şöyle koyalım. Eline takılıp düşüyor ya anneciğim. Evet, o da oradan gelsin.
Şimdi al, arabayı yıkıyor.
Süper. O da mı yıkansın? Hadi bakalım. Oh, o da tertemiz oldu. Arabalar tertemiz oluyor. Şimdi park yerine çıkacak. Ömer biliyor musun? Bak buradan gelsin, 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 gelsin. Bak burada ne var biliyor musun? Döner kavşak. Burayı böyle dönsün arabalar. Evet, sonra sırayla yan yana park etsinler. Wow, aşağı kaymayı düşündü. Wow, süper. Ömer, kırmızı mı yandı?
Altı siyahı.
Ne yapmalıyız?
Sarı yazdı.
Sarı yandı.
Bir yeşil yazdı.
Geçebiliriz. Oo, harika.
Hmm. Anne çok zeki.
Anneciğim çok mutlu oldun değil mi? Güle güle kullan, tamam mı? Artık otoparkla her gün oynarsın.
Kedi kedi kola.
Tamam.
Evet. Her gün arabalarını kaydırırsın otoparkla.
Ama sakın onu kaydırma.
<laughs> Şimdi sırayla bir de onu kaydır.
Ay, ay kırmızı yandı.
Kırmızı yandı. Sarı.
Kırmızı yandı. Yeşil. Yeşil.
Oo, geçebilirsin. Yaya geçidi, yaya geçidi. İnsanlar geçebilir. Dikkatli ol yoldan geçerken, tamam mı? Yayalara yol verelim Ömer, tamam mı?
Tamam. Aa, beni etmesin.
<laughs> Anneciğim, Allah korusun. Kaza yapmadan sürelim arabalarımızı, tamam mı anneciğim? Şimdi şuradan bir daha atalım. Wow, hem de ters ters gidiyor. Hot Wheels ne kadar hızlısın.
Ama, ama çok adı devleti daha.
Devrildiler. Levhalar devrildi. Hemen onları kaldırmalısın trafik polisi.
Vı vı vı.